Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Burası Almanya Köln ve Köln Dom Kilisesi. Burası. Burası meydanı. Burada bir nehir var. Ee, nehrin üzerinden üç ya da dört tane köprü geçiyor zannedersem. İnsan taşımacılığı ve yük taşımacılığı yapıyor. Turistler falan gezdiriliyor. Şimdi burada şöyle bir şey dikkatimi çekti. Bakın. E, hatta şuradan göstereyim. Burada on milyonlarca kilit var. Böyle aklınıza gelebilecek her yer. Bakın şu köprünün baştan başa kadar böyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hep kilittir bu şekilde. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı bakın böyle isim yazıyorlar ve buraya kilitliyorlar. Anahtarı anahtarı yani aç-, açacak olan anahtarı artık saklıyorlar mı, atıyorlar mı onu tam bilmiyorum. Alabildiğine kilit. Garip bir gelenek. Turistler geliyor aynı şekilde, aşıklar özellikle kilide ismini yazıp uğur mu getirsin artık ayrılmayalım diye seni kalbime kilitliyorum mu anlamı zannedersem böyle bir şey. Güzel bir manzara. Almanya'nın Köln şehrinden herkese kucak dolu sevgiler.